Zagor. Ölüm Baskınları. Haiti'ye çıkan Zagor, Chico ve Bosambo, oğlu yerli halk tarafından kaçırılan Okifi'nin emrine girerek zencilere karşı açılan amansız savaşa katılırlar. Hmm, eminim uzun süre uyanmaz. Şimdi bakalım çevrede başka nöbetçi var mı? Tuhaf, şu ileride görünen ışık buranın dev böcekleri için bile fazla parlak sayılır. Ormanda geçirdiği uzun yıllar Zagor'un duyularını son derece geliştirmişti. Bir an sonra tütün, tütün kokusu bu. Ağaçtaki esrarengiz parıltının ne olduğu anlaşıldı. Bir nöbetçi. Görev başında bile alışkanlığından vazgeçemeyen tedbirsiz bir gözcü hem de. Selam ahbap. Baltayla tam vurmaya hazırlanmıştı ki yumruğunu indirmeye fırsat kalmadan bu ani saldırıdan çok korkan zenci geriye yıkılarak sessizce ağaçtan yuvarlanıp çalıların arasına düştü. Hay Allah, zavallıyı fazla ürküttüm galiba. Eh, böylece uzun süre o da beni rahatsız etmez. Davul seslerinin geldiği yöne doğru yoluna devam eden Zagor, başka nöbetçilerle karşılaşma ihtimalini de hesaba katarak dikkatli davranıyordu. Böylece birkaç dakika sonra kalabalığın doldurduğu ve ateşlerin aydınlattığı geniş bir düzlüğe ulaştı. Güzel. Şimdi biraz kafamı toplayayım, alayım. İşte davullar şurada. Okifi'nin bahsettiği ünlü Asoto da oradaydı. Diğerlerinin dikkatini ve saygısını çeken şu kadın da Mambo Lorigina olmalı. Şunlar da armağanların konulduğu kaideler. Hmm. Her şey Okifi'nin tarif ettiği gibi. Kulübenin damı yanılmıyorsam sazdan yapılmış. Bu yüzden aşağı inmek için izleyeceğim yol belli oldu demektir. Zagor ustalıkla daldan dala atlayarak ilerlediği sırada düzlükteki tören birden durdu.
Ve bütün dikkatler rahibenin üzerine çevrildi. Lorgina, Loy, ana ne oldu oluyorsun? Hay Allah, kendini hissetmiyor musun? Biraz Clairin iç, iyi gelir. Loy ana. Ben iyiyim fakat tehlike seziyorum. Yaklaşan bir tehlike. Fakat neler söylüyorsun? Burada bizden başka kimse yok. Hepsi sadık kimse. Hayır. Aldanıyorsun Yanot. Burada yalnız değilsiniz. Ölüm de sizinle beraber. Evet, eminim. Şimdi daha iyi hissediyorum. Bana doğru geliyor. Adım adım. Korkunç kara bakışları üzerimde dolaşıyor ve... Loyana, Lorgina, ihanet, ihanet. Kim yaptı bunu? Ogun Ingles, kaçalım. Kurtarın kendinizi. Ogun Ingles burada. Vay canına. Bu yaylım ateş engellemeye çalıştığım bir katliama sebep olacak. Ama şimdi fikir yürütmenin sırası değil. Harekete geçmeliyim. Tanrılar çarpsın seni Ogun Ingles. Hayır Cloud, dur. Onu bana bırak. Davulların en kutsalını parçalamak bana düşer. Böyle. Bakın, Homfo'nun kapısı açılıyor. Zagor! Zagor burada. Oğlum nerede? Buldun mu onu Zagor? Oğlunuz burada değil. Bu geceki ayin için adanan kurban sadece şu siyah boğa. Vay canına. Baskın bu defa da umulan sonucu vermedi. Lanet herifler. Ronnie'yi nerede saklıyorlar acaba? Bunun cevabını bulmak için mükemmel bir fırsat bu şef. Ne demek istiyorsun Ward? Gayet basit. Adanın önemli tapınma yerlerinden birçoğu bu civarda bulunuyor. Neden hemen harekete geçip küçük gruplara ayrılarak bu fare yuvalarını ziyaret etmiyoruz?
Bunlardan birinde oğlunuzu bulmamız pekala mümkün. Hiç de fena fikir değil. Ayrıca bu geceki baskın ötekinin kulağına gitmeden davranmak yerinde olur. İyi dedin Todd. Evet, galiba haklısınız çocuklar. Ne yazık ki zaman aleyhimize işliyor. Elimizi çabuk tutmalıyız. O halde durumu iyice gözden geçirelim. Ben, Frankie, Zagor ve Chico Bombatisna'nın yeriyle meşgul olacağız. Cabot, Todd ve Ward ile birlikte Pintoville tepesindeki ihtiyar Tito'nun bölgesini temizleyecek. Bu arada Claude, Javier ve Kunz da dansör Goed'in barakasına gidecekler. Bu adam rahipten çok şarlatandır. Belki de şüpheleri fazla çekmeyeceği için Ronnie'yi o saklıyordur. O halde anlaştık. İşlerini bitiren gruplar çiftliğe dönecekler. Ve içinizden birinin Ronnie ile dönmesi için dua edelim. Hmm. Ne var Zagor? Kararsız görünüyorsun. Gerçekten öyle. Bu geceki baskın bir kez daha içimde garip, anlaşılmaz bir his uyandırdı. Kendi kendime doğru hareket. Hakar. Anlıyorum delikanlı. Seni temin ederim ki yaptığımız baskın üzücü bir şekilde sonuçlanmasında benim bir suçum yok. Ne yazık ki adamlarımdan biri kendine hakim olamayıp emrimi beklemeden ateş etti. Zavallılar çok yorgun. Şu son günlerde sinirleri hayli gerildi. Evet, tahmin ediyorum ama gerçek şu ki size katılmakla iyi bir seçim yaptığımdan tamamen emin değilim. Tutumunuzun kanlı olduğu şüphesiz olmakla beraber ben ve arkadaşım. Fakat sahi Chico nerede? Şey, bilmiyorum. Hücum ettiğimizde yanımdaydı. Sonra görmedim onu. Hay Allah, sakın yaralanmış olmasın? Hayır, sanmam. Yerde yatan cesetler sadece zencilere ait. Bay O'Keefe, Zagor! Aa, işte Cloud. Önemli bir şey var galiba. Meksikalı. Arkadaşın yakalandı. Vay canına, emin misin? Nasıl? Ne yazık ki öyle. Ronnie Boy hakkında bir şeyler öğrenmek için konuşturmaya çalıştığım yaralı zenci itiraf etti. Lanet olsun, bir bu eksikti. Zavallıyı kim bilir nasıl korkunç bir akibet bekliyor. Buna şüphe yok.
Bu da halkı bu geceki baskın acısını ve öfkesini ondan çıkaracaktır mutlaka. Tanrı yardımcısı olsun zavallı Chico. Hay Allah, durun bakalım. Eğer arkadaşım Claude'un dediği gibi henüz ölmediyse onun için ağlamadan önce yapacak önemli bir şey var. O da onu bulup kurtarmak. Sana bu haberi veren adam onu nereye götürdüklerini bildirmedi mi? Şey, anladığıma göre arkadaşını Dansör Guide'ın beraberinde götürmüş. Da- Dansör Guide mi? Az önce bahsettiğiniz adamlardan biri değil mi bu? Evet. Bu adamın kulübesi Petenwell tepesindedir. Kuntz ve Javier ile Claude da gidecekti oraya. Hmm. Senin yerine gitmemde bir sakınca yok sanırım Claude. O alçağı ziyaret etmek artık benim görevim sayılır. Eh, şayet Bay O'Keefe'nin bir itirazı yoksa... Gidebilirsin Zagor. Javier ve Kuntz sana rehberlik eder. O halde sonra görüşürüz. Kim bilir, belki de o kulübede bir taşla iki kuş vururum. Chikom ve Ronnie'niz. İnşallah. Şansın açık olsun Zagor. Başarılar Zagor. Haydi çocuklar, gruplara ayrılalım. Gece uzun. Ama kaybedecek vaktimiz yok. Todd, Ward, benimle gelin. Sen bu taraftan Siegel. Sen de Waxman. Az sonra cesetlerin ve parçalanmış kutsal eşyaların bulunduğu düzlüğe çöken sessizlik, Lorgina'nın tapınma yerinde bir dehşet kasırgası estiğine tanıklık ediyordu. Bu sırada baltayla Bay O'Keefe'nin kendisine verdiği rehberin peşinde ormanda ilerlemekteydi. Daha çabuk çocuklar, daha çabuk. Her geçen dakikanın arkadaşımı ölüme biraz daha yaklaştırdığını unutmayın. Bir saat sonra geldik. İşte Dansör Guede'nin kulübesi. Işık yanıyor, içeride olmalı. Evet, yapacağımız ilk iş yalnız olup olmadığını öğrenmek olacak. Bunu hemen anlarız.
Kunz'la ben pencereye kadar sokulacağız. Sen burada kalıp bizi koruyacaksın. Sonra bize katılırsın. Pekala Zagor. Yalnız o yılana dikkat et. Korkma, gerektiği gibi davranacağız ona. Ormanlık araziden çıkan iki gölge sessiz ve yavaş küçük kulübeye doğru yaklaştı. Oraya önce varan Zagor aceleyle pencereden içeri göz atarak durumu kontrol etti. Sonra yanına gelen arkadaşıyla işaretle anlaşıp harekete geçtiler. Eller yukarı şeytan! Ölmek istemiyorsan ses çıkarma. A- ama siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Kapa çeneni. Burada bir soru sorarız. Söyle, arkadaşımı nereye sakladın? Kimden bahsediyorsun? Beni kandırmaya kalkışma. Bir saat kadar evvel Lorcina'nın kulübesinden kaçırdığın adamı soruyorum. Lorcina mı? Fakat bir yanlışlık olmalı. On gündür oraya adımımı atmadım. Bu gece de buradan hiç ayrılmadım. Eğer yalan söylüyorsam yıldırımlar çarpsın beni. Bu yıldırım değil, silahımdan çıkan mermiydi. Ama pek fark etmez. Az önce dediğin gibi yıldırımla çarpılmışa döndürür. Seni pis yalancı. Ne demek istiyorsun? Basit. Bu adamın bir yığın palavra attığını söylemek istiyorum. Hayır değil. Size gerçeği söyledim ben. Tekrar ediyorum, bütün gün kulübemden ayrılmadım ve... Ya? Peki o halde bu adam arka taraftaki ağaca kim bağladı? Ee, bu fa- fakat ilk defa görüyorum onu. Chico. Sen de mi buradasın Zagor? Ne oldu? Sevgili dostum, seni nasıl getirdiler buraya? Ya, bir bilseydim. Tek hatırladığım başıma bir şeyle vuruldu. Ayıldığımda kendimi ağzım tıkalı bir ağaca bağlı buldum. Doğru. Demin yanınıza gelirken oradan ben çözdüm onu. Peki ya Bay O'Keefe'nin oğlu hakkında ne biliyorsun? Haydi bütün bildiklerini söyle. Aksi halde öbür dünyayı boylarsın.
F- fena oluyorum. Kalbim, hasta kalbim. Bu kadar heyecana dayanamaz. Ne olur size vermemi istiyorsanız izin verin ilacımı içeyim. Pekala. İlacın nerede? Şu kavanozda, çok etkilidir. Bir kızılderili büyücü tavsiye etmişti bana. Dikkat et Javier. Bu adam bize numara yapıyor galiba. Merak etmeyin, zavallı bir zenciden korkmanız yersiz. İçinde şifalı ot ve kurtulmuş akrep bulunan bu kavanozdan bir zarar gelmez size. Dansogoit yüzünde hep aynı ürkek ve masum ifadeyle kavanozun içini karıştırırken birden orada gizlediği tuzağı harekete geçirdi. Uğursuz! Vay canına! Bununla altı oldu. Silahtaki mermiler bitti. Onu yeniden doldurmana fırsat vermeyeceğim. Allah'ın cezası. Javier, Kunz. Ö- ölmüşler Zagor. İkisi de ölmüş. Allah kahretsin. Bu yeni cinayetlerin de hesabını vereceksin katil. He, hey ne, ne oldu? Şimdilik hiçbir şey. Eğer bir daha deminki gibi alçakça davranmaya kalkarsan başına geleceklerin yanında hiç kalır bu. Anlaşıldı mı? Şimdi konuş bakalım. O küfünün oğlu nerede? Yalnız bu sefer doğruyu istiyorum. O uğursuz gözü dönmüşün oğlu mu? Eğer beni öldürmek istediysen bu gülünç komediyi bırakıp lüzumsuz bahanelere girişmeden elini çabuk tut. Fakat hangi komedi? Ne, ne bahanesi? Pöh. Ne olduğunu biliyorsun. Uğursuz Efendi'nin ada halkına zulmetmek için uydurduğu komedi. Oğlunun kaçırıl kaçırılması. Oysa oğlu sizin gibi parayla tutulmuş adamların himayesinde bulunuyor. Dur bakalım. Eğer söylediklerin gerçekle ilgiliyse bu korkunç bir şey. Hmm, yani senin haberin yok mu bundan? Hay Allah, o küfünün grubuna birkaç gün önce katıldım. Ve ilk kez olayların değişik bir ifadesini işitiyorum.
Karamba karambita, bu adam yine numara yapmaya çalışıyor Zagor. Belki ama yine de araştırmaya değer bence. Söyle bakalım. Şimdi deminki sözlerin anlamı nedir? Yeterince açık konuştuğumu sanıyorum. Ogun İngiliz adamı olmana rağmen nasıl oluyor da onun gerçek amacını bilmiyorsun anlamıyorum. Ama yine de bütün gerçeği daha açıkça anlatacağım sana. Halkın Ogun İngiliz adını taktığı Bay O'Keefe, dinimizi adadan kaldırmayı kafasına koymuş bir din manyağından başka bir şey değildir. Bu amaçla uzun süre Voodoo ayinlerini yetkili makamlara kötüledi. Fakat sonradan bunun uzun bir iş olduğunu anlayınca kestirme bir yol seçti. Ve Port au Prince meyhanelerinden topladığı bir sürü serseriyle bir çete kurarak Voodoo mensuplarına karşı katliama girişti. Tabii bu vahşi ve merhametsizce davranışına aklına yakın bir sebep bulması gerekiyordu. O zaman bu kurnaz adam oğlunu gizleyip onun kayboluşunu ayinleri sırasında çocukları kurban eden zalim rahiplere atfederek gözyaşı dökmeye başladı. Ben bu ayinleri yüzlerce defa katıldım ama domuz, tavuk ya da en çok boğadan başka bir kurban kesildiğini görmedim. Uğursuz düzenbaz seni. O zavallı adama nasıl böyle iftiralarda bulunursun? Onun adını duyduğu zaman yüzündeki üzüntü ifadesini görseydin. Yeter Chico. Ben Bay O'Keefe'nin yüzünde başka şeyler de gördüm. Beni tedirgin ve huzursuz eden şeyler. Kutsal davulları parçalarken ve ayine katılanların yüzlerine silahını boşaltırken yüzündeki o korkunç nefret ifadesini hiç unutamayacağım. Kim bilir, belki de içimdeki bu açıklayamadığım garip duygu, yanlış bir seçim yapmamı engelleyen bir çeşit altıncı histi. Güzel. Peki akreplerle bizi öldürmeye teşebbüs etmelerini nasıl açıklayacaksın? Ayrıca bu gece beni kaçırmalarına ne buyurursun? Hmm. Onda izahı mümkün. Önce unutma ki sana saldıranları görmedin. Onun için de bu iş pekala Claude yapmış olabilir. Sonra da Kunz ile Javier beni uzun yollardan dolaştırıp ona vakit kazandırırlarken o da bu arada seni buraya getirmiştir. Eh, oldukça akla yakın ve ilginç bir tahmin.
Ama anlayamadığım bir şey var. Bütün bu oyunlara sebep nedir? Basit. O'Keefe beni de kendine suç ortağı yapmayı aklına koymuş ve tereddüt ettiğimi görünce de beni düşmanlarına karşı harekete geçirmek için bu dolapları çevirmiş olabilir. Hey, kafan iyi çalışıyor. Beyaz adam, tebrikler. O kadar heyecanlanma. Sana inandığımı söylemedim. Ancak kaybolan çocuğun saklandığı yer hakkında daha inandırıcı bilgi vermen gerek. Onu görmen yeteri kadar inandırıcı olur mu? Vay canına, elbette. Güzel. İnşallah bacaksızın bir resmi vardır yanında. Devamı gelecek sayıda.